Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu SSL sertifikası nasıl alınır konusu. Bu video içerisinde sadece SSL sertifikasının ilk kez nasıl satın alındığını göstereceğim ve bu satın alma işlemini de isimtescil.net üzerinden anlatacağım. Daha sonraki video içeriklerinde tekrar diğer siteler için de gösteriyor olurum. SSL kurulumu daha başka bir çalışma olacağı için onu başka bir video içerisinde anlatmış olurum. Bu video içerisinde sadece ilk kez SSL satın alma işlemini gerçekleştireceğim. Hadi gelin birlikte bakalım. SSL'in ne anlama geldiğini iki basit örnekle göstereceğim. Birincisi, bakın sitelerin sol üst tarafında şöyle bir işaret olur. Kilit işareti. Buraya tıkladığınız zaman bakınız bağlantı güvenli der. Buraya tıkladığınız zaman sertifika geçerli der. Buraya tıkladığınız zaman verildiği tarihi ve son kullanım tarihini gösterir. Bu birinci örnek. İkinci örnek de şu. Burada HTTPS takısı olur. Normalde HTTP'dir. Yanına S takısı gelir. Bu iki örnek SSL'i siteniz üzerinde çalıştığını gösteren iki temel basit örnektir. Buradan üye olabilirsiniz. Fakat ben zaten üye olduğum için üye giriş butonuna tıklıyorum. Burada benim üyelik bilgilerim var. Giriş yap butonuna tıklıyorum. İsimtescil.net'te oturum açtım. Bakın şurada SSL site güvenliği yazıyor. Bunun altında SSL sertifikaları var. Buraya tıklıyorum. Ya da direkt buraya da tıklayabilirim. Şu en baştakine satın al butonuna tıklıyorum. Domain adresini yazıyorum. Dijitalkodum.com şeklinde yazdım. Satın al butonuna basıyorum. 159.85 liralık bir ücret verdi. İşleme devam butonuna basıyorum. Burada fatura bilgilerim yer alıyor. Değişiklik yapmadan ödemeye geç butonuna basıyorum. Toplam ödeyeceğim ücret, bakınız burada KDV tutarı, hizmet bedeli her şey dahil 163.91 TL. Kart bilgilerimi girip ödeme yapacağım. Kart bilgilerimi girdim. Ödeme yap butonuna tıklıyorum. Cep telefonuma şifre gelecek. 782 891 782 891 onayla. Ödeme işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşti. Bakın siparişinizin tutarı, çekilizden tutar. Bunlar hepsi burada bilgiler yer alıyor. Bir yıl SSL sertifikası aldığımız da burada yer alıyor. Şimdi buraya kadarki işlem SSL sertifikası alma işlemi. Bundan sonraki işlem de SSL sertifikasının kurulum işlemi. Onu bir sonraki video içeriklerinde anlatıyor olacağım. Şu anda işlem dediğim gibi sadece biz SSL sertifikasını satın aldık. Daha kurmadık. Daha çalışmıyor. Aldığımız SSL sertifikasını şuradan görüyoruz. Kontrol paneli, SSL yönetimi. Bakınız alt tarafta benim diğer aldığım SSL sertifikaları var. Onlar da tamamlanmış yazıyor. Fakat burada sertifika oluştur diyor. Çünkü henüz bir işlem yapılmadı. Henüz kurulum yapılmadı. Burada işte ürün numarası, sipariş numarası, bitiş tarihi 16.04.2024. Bugün 16.04.2023. Otomatik olarak zaten bir yıl olarak alınıyor. Burada dijitalkodum.com, burada SSL sertifikasının adı, burada sertifika oluştur. Burada da sertifika oluşturma adımları, işlemler yazıyor gördüğünüz gibi. Sertifika oluşturma adımları var. Sertifika oluştururken hem buradan hem de hosting yönetim tarafından, yani ya sunucu üzerinden işlem yapılması gerekiyor ya da hosting yönetim panelinden işlem yapılması gerekiyor. Mesela Plesk. Plesk üzerinden SSL kurulumuzu gerçekleştirebilirsiniz. Hem buradan hem de Yönetim panelinden işlem yapılması gerekiyor. Videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde de SSL sertifikasının kurulumunu anlatıp web sitemize uygulanmasını göstereceğim. O halde bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşçakalın.